Şimdi o tepeye çıkacağız. Abi benim peşimi bırak. <laughs> Donumu indirecek lan. Oğlum fazla çekme, <laughs> kıçım açıkta kalacak. Oha. Bak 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 bak. Merhaba arkadaşlar, yeni bir videodan. Bugünkü videomuz e, maymunlarla ilgili olacak. Şu gördüğünüz dağ var ya, oraya çıkacağız. Tabii çıkmadan önce hemen burada bir market var. Oradan ne alacağız? Çekirdek alacağız. Ee, eğer siz de böyle maymunlar yerine gelirseniz çekirdek almayı unutmayın. Çünkü çekirdeği çok, çok seviyorlar. Ee, hem taşıması kolay hem de daha ucuz. Ama e, biraz fazla alın arkadaşlar çekirdeği, böyle büyük boy falan alın ki çok verin ve eğlenceli olsun. Şimdi o tepeye çıkacağız. Bu marketten çekirdeğimizi alacağız ve yola çıkacağız. Şimdiden abone ol- olursanız sevinirim arkadaşlar. Yukarıda görüşürüz. Evet. Şimdi yukarı falan yukarıya çıkacağız. Gel. Gel. Aman arkadaşlar, buralara gelirsiniz böyle maymunlara çok dikkatli olun. Yani cüzdanını çalıyorlar. Pasaportları çalınan oluyor burada. Her şey çalınabilir yani. Her şeyinizi üzerinize sıkı bir şekilde bağlayın. İşte, sen al. Gel. Gel sana çekirdek ver. Gel. Pis, pis. Gel. Al. Al. Bak geldi. Al. Al sana çekirdek. Al. Bak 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 bak. Hı? Gel. Yok. Var mı? Var mı? Bak bak nasıl da çekirdeği. Hı? Çekirdek. Yok. Ne ne? Yok. Nerede? Nerede? Yok. Sana vereceğim, dur. Dur sana vereceğim. Gel. Hı. Hı. Yok. <laughs> Bir de buraya gelirseniz <laughs> çekirdek getirin arkadaşlar. <laughs> Bak boğazında kaldı, öksürüyor. Böyle aç gözlük yaparsa. Çekirdek, çekirdeği çok seviyorlar. Hem ucuz hem çok çekirdek. Yani burada bir sürü maymun var. Büyük bir yer. Öyle arada bir vere vere gidebilirsiniz yani. Muzdan çok saldırıyorlar çekirdeğe. Yani buralara ben birçok kez geldim. Hiç çekirdek veren görmedim. <laughs> Bir ben denemiştim. İlk denememde patladı gitti. Evet. Bakın şu ağaçlarda bakın. Ne yapıyorsun orada sen? Ne yapıyorsun? Hello. Gel. Gel sana çekirdek vereyim. Gel. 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 Bak geliyor bak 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 bak. Hı. Bunu mesela böyle elinizde bir şey yokken böyle yaklaşmaya çalışırsanız acayip bağırıyor. Yani ısırabilir de. Ya ısırması sorun değil. Şimdi ısırdıktan sonra yani şimdi sonuçta bir aşı olman lazım. Bir şey olman lazım. Hani köpek ısırınca kuduz aşısı oluyoruz ya. Onun gibi bir şey, aşı olmak lazım sonuçta. Aha bak yavrusu var. Gel. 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 Gel sana çekirdek vereyim. Bakın yavrusu ya, yavruya bak yavruya. Hı. Hı. Ama onun yavrusu var. Gel. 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 Hadi. Ha. Burası bayağı bir yokuş var. Yukarı kadar çıkacağız. E çıkalım. Çünkü iki gün sonra Phuket'ten ayrılıyoruz. Ee, iki gün sonra tam beş günümüz olacak burada. Beş gün yeter burası. Sonra Krabi'ye gideceğiz.
Ne yapıyorsun? Bit mi ayıklıyorsun sen? He? Bit mi ayıklıyorsun? Gel. Ha, gel. Hemen geliyor bak. <laughs> Memelere bak, memelere. Önce onu ye, önce onu ye. Ağzındakini bir bitir. <laughs> Kaşınıyor. Heh. Önce onu bir ye. Çıt çıt çıtla ha. Aferin. Ha. Ha şimdi. Ne yapıyorsun reis? Gel. Gel. Böyle bir yere çıktık tabi, daha da yokuş var ama burası da güzele benziyor. Ya bisikleti bile bisikleti bile bir yere bırakamıyorum var ya. Küçük diye, küçük ya, alıp götürecekler diye. Herkes muz meyve veriyor. Ama en iyisi çekirdek. Çekirdek verin. Çekirdeğe deli oluyorlar. Hem taşıması kolay. Cebinize koyun. Hem daha masrafsız. Pis pis. Aslında bisikleti şuraya park etsem ya. Ulan bisiklet hafif, bir tane büyük maymun alıp götürmesin. Bakın böyle geliyorlar çantaları falan almaya bakın. Az önce çantayı alacaktı az önce buradan. Hemen kovalıyorlar. Bakın buradan. Buradan bir dakika ayrılsalar burada telefonları falan götürecekler. O yüzden buradan ayrılmıyorlar. Az önce maymunlar şuradaki çantaları alıp götürecekti. Neyse. Biz bunun ağzını iyice bağladık. Bu şapkamızı da iyice bağladık. Şu an bir maymun tarafından saldırıya uğruyorum arkadaşlar. Aa! Elimde şey var. Dondurma var. Dondurmayı almaya çalışıyorum. Ya bir dur. Abi bir dur abi. Vallahi abi bir dur abi. <laughs> Oha, üstüme tırmandı. <laughs> Abi bir dur. Ne? Abi bırak peşimi.
Abi peşimi bırak. Abi bırak gideyim peşimi. Bırak abi, bırak. Abi benim peşimi bırak. <laughs> Donumu indirecek lan. <laughs> Oğlum fazla çekme, <laughs> kıçım açıkta kalacak. Oha. Abi tırmandı, ne yapayım? Korktum, verdim yani. Tamam ha. Aldın mı? Donum düştü ya. Dur lan donumu çekeyim. <laughs> Ya abi git. Al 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 al. <laughs> Al cebimde cebimde. Hı? Yok. Hani kamerayı bir yere bırakıp hani uzaktan video çekmek istiyorum ama direkt kamerayı götürürler. Pişt. Gel. Al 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 al. <laughs> Bir şey yok. Kandırdım seni. Al hadi al. Al. Köpekleri dövüyorlar buradaki köpekleri. Heh. Maymunlar cehennemi. Bir de ayıklıyorlar.
Maymun diyordur ki ya özel mahremiyet de kalmadı. Ne çekiyorsun kardeşim? <laughs> Bakın. Ha, yaralanmış. Bakın şu yaralanmış, yarasını temizliyor. Bakın yarasını temizliyor. Diş izi, birisi ısırmış onu. Evet evet, diş izi. Bakın. Aa, yeni hem de. Tabii bunlar böyle çok kavga ediyor. Bu ne yapıyor? Bu da temiz. Ne yapıyorsun dostum? Bu ülkede çok maymun var. Birçok bölgede birçok maymun yeri var. Yani buraya geldiğinizde bulunduğunuz konumun etrafını sorup soruşturun. Kesin maymun vardır yani. Böyle yerler vardır. Böyle yerlere gelin. Kesinlikle gelin yani. Yatıyor. <laughs> Bakın şunlara şey yapacağız. Hı? Elimle besliyorum bak sen. Elimle, elimle. Elinle al. Hı, bitti. Bitti. Bayağı çıktık. Halen daha yokuş var. Bakar mısınız? Yani geri dönmek de istemiyorum. Buraya kadar gelmişken yukarıdaki manzarayı görmek istiyorum ve size de göstermek istiyorum. Ee, zaten bir daha buraya gelemeyeceğiz. İki gün sonra gidiyoruz. Hani yorulacağız ama buna değecek arkadaşlar. Bu emeğimin karşılığı olarak beğeni ve abone olursunuz inşallah. Bu arada inşallah bisikletim aşağıda sağ salim duruyordur. <laughs> Şimdi tam daha tepeye çıkmadık. Şuradan da çıkacağız. Fakat şöyle bir güzel bir manzara var. Orayı bir çekin dedim. Şu anda Phuket ayaklarımızın altında arkadaşlar. Bakar mısınız? Ay, bayağı yoruldum. Ee, tabii daha devam edeceğiz. Ay, yoruldum. Neye bakıyorsun sen? Şş. Neye bakıyorsun? Gel, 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 gel. Devam ediyoruz. Şu an en tepeye çıktık. Başka tepede yok. Çok merak ediyorum. Burada ne var? Burada sinyal direği var. Artık uydu direği mi derler, ne derler bilmiyorum. Zaten burayı aşağıdan görmüştük. Buraya yola çıkmadan önce görmüştük. Burada da bir uydu var. Orada yol yok. Umarım buraya çıkmaya değer bir şey vardır. Pek öyle görülmüyor ama Allah Allah. Neyse, olsun. Gene de ben çok zevk aldım buraya gelmekle. Evet. Bu kadar. Burada da eski bir uydu var. Şimdi buraya yüz metre kala fazla bir maymun, hatta hiç maymun görmedim. Onun nedeni de tahminim, e, buraya pek insanlar gelmiyor. Çünkü bayağı bir çıkmak gerekiyor. O yüzden <laughs> çoğu kişi çıkmıyor demek ki, yarıya kadar falan çıkıyor. Buraya maymunlar gelmemesinin sebebi de insanların buraya az gelmesi veya hiç gelmemesi ve maymunlara yiyecek vermemesi. Maymunlara yiyecek vermezseniz maymunlar da buraya gelmez. Aşağılarda çok var. Yani siz siz olun. Buraya gelirsiniz. İsterseniz buraya kadar çıkabilirsiniz. O sizin bileceğiniz iş ama en tepede pek bir şey yok. Hiçbir şey yok. Ama tabii ben olsam o kadar gelmişken buraya da gelirdim yani. Şu manzarayı görmek bile yeterli arkadaşlar. Burada maymun yok. Şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Ondan sonra e, hostelimize gideceğiz. Arkadaşlar bu videomuz da buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım abone olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hı?
Ah, yes, I know. Hoşçakalın.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna.